Gençleri bıraktım, yaşlılar dahi artık internette.
İnternet olmadan bir şey yapamıyorsun.
İnternetsiz yaşayamayız herhalde artık.
Her şeyi internetten yapıyoruz. Müzik dinliyoruz, video izliyoruz.
Aylık 60 GB kota ile hizmete sunulan İBB Wi-Fi'da kota sınırı tamamen kaldırıldı.
Böyle bir kota sınırına takılmadan diledikleri kadar kullanabilsinler istedik.
Sınır kalktıysa erişim artar, bilgi artar. Bilgiye erişmek anlamında sınırın olmaması güzeldir.
Artık İstanbullular Türkiye'nin en büyük ücretsiz internet ağı olan İBB Wi-Fi ile güvenli ve sınırsız bir şekilde internet erişimi sağlayabilecek.
Yaklaşık 11.500 noktada hizmet veriyoruz ve 6 milyon kullanıcıya eriştik.
Gençler için gayet güzel.
Özellikle öğrenciler için iyi olur bence.
İnternete ulaşamayanlar için tabii ki de çok güzel bir imkan yani. Yurtta kalan arkadaşlarım kullanırlar tabii ki de.
Sizlerle beraber İBB Wi-Fi'ye bağlanmayı deneyeceğiz. İstanbul Senin uygulamasını telefonuma indirip açtıktan sonra ana ekranda çıkan İBB Wi-Fi uygulamasına giriyorum. İBB Wi-Fi'ye bağlan diyorum. Bakın gördüğünüz gibi bağlantı başarılı diye telefonuma bildirim geldi.
İnsanların çoğu zaman çoğu yerde internet olmuyor, telefonu çekmiyor. İBB Wi-Fi bu konuda güzel olmuş.
16 milyon için çalışıyoruz.